Merhaba arkadaşlar, bugün size kaynar tarifi vereceğim. Bu genelde Adana yöresine ait bir şerbettir. 7 baharatla kaynatılır. Yapılan, nohsalara kaynatılan bir şerbettir. Ama hastalara şifa, dertlere deva bir şerbettir. Mutlaka kışın denemenizi tavsiye ederim. Ben sık sık yaparım. Size tarifini vereyim. Kaynatılır. Baharatları sayıyorum. Karanfil, zencefil, zerdeçal, tarçın, havlucan, muskat, yenibahar. 1,5 litre suya koyuyoruz. 1 saat kadar kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra içerisine 1,5 bardak kadar pekmez koyuyoruz. Bir yarım saat kadar da onunla kaynatıyoruz. Sonra bol cevizle ikram ediyoruz. Ama aslında arzu eden şekerle de kaynatabilir pekmezin yerine. Orijinalinde de şeker vardır zaten. Ama ben pekmezle tercih ediyorum. Afiyet olsun.